Dgs rehberimden tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda karşınızdayız. İşte bu videoda neleri anlatacağız size. Tercihlerin neden sıralamaya göre yapıldığını zaten daha önceki iki videomuzda detaylı olarak anlattıktan sonra sıralamaya nasıl ulaşacağız? İşte ÖSYM şu tabloyu biraz küçük görünecek size ama ben izah edeyim hemen size. İşte okul adı, fakülte adı, bölüm adı, puan türleri ve kontenjanlar ve işte ÖSYM'nin bizlere verdiği, sizlere verdiği geçen senenin taban ve tavan puanlarıyla alımları gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu sarı alan ne peki? Yani şuradan itibaren burada ayrıştırılmış, burada da yan yana dizilmiş alan bizim çok uzun emeklerle hazırladığımız sıralamalar. Bu puanın karşılıkları. Dolayısıyla belirleyecek olan ne? Puan değil. Tabii ki puan ışık tutacak ama daha sağlıklı veriyi nasıl ulaşacaksınız? Sıralamada. Bu sıralamaları da biz hazırlıyoruz. Uzun emeklerle hazırlıyoruz ve hizmetinize sunuyoruz. Hemen kısaca bahsediyorum. Bir üniversiteden bahsedelim. Atıyorum Akdeniz Üniversitesi. Evet. Yine bir bölüm seçelim arkadaşlar. Şurada mühendislik bölümleri var. Hukuk fakültesi var. Bu küçük makaslarla genişletilmiş bir alandır. Hemen birkaç tanesinden size bahsedeceğim. Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Geçen sene 319-306 aralığında almış ama bizi puan ilgilendirmiyor dedik. Sıralamalar ne? 75 ile 400 arasındaysanız hukuk fakültesinde kontenjanlarda büyük değişimler olmazsa, bu da önemli. Biz onları da hesaba katıyoruz. Şimdi tercih kılavuzu geldiğinde diğer kontenjanda belirlediğimizde düşmeler, artmalar vesaireleri hesaplayarak bu 400 değil 450'lere kadar açabiliriz ya da 350'lere kadar indirebiliriz. Ama geçen sene verisiyle sıralama bazında 75 ile 400 arasındaysanız büyük ihtimal Akdeniz Üniversitesi'ne, hukuk fakültesine yerleşebilirsiniz. 3 aşağı 5 yukarı. 390'la yerleşememe ihtimaliniz var. 410'la yerleşme ihtimaliniz de var. O makası artık küçük alanlarda siz belirleyeceksiniz. Hemen bir mühendislik bölümü, elektrik elektronik mühendisliği. 318, 296 demiş. Yani 494 ile 2490. sıralama arasındaysanız, yani 2490 demişiz ama 2500 makası arasındaysanız gelme ihtimali yüksektir. 2600'sem, 2700'sem gelmez mi? Tabii ki gelebilir. Mutlaka. Yani zaten sıralamanız atıyorum 4000 bile olsa burası hayalinizde olan bir yerse mutlaka yazmalısınız. Bu hiç gelmeyecek anlamına gelmez. Oran düşer, gelme oranı çok düşer.
%10'lar, 15'ler, 20'ler ama var mı bir oran? Var. Denenir mi? Tabii ki denenir. Yani şu ütopyaya girmek tabii ki girmediğimiz sürece işte 10.000 sıralamanız var. 500 sıralamalarla kapatmış bir üniversiteye gelmeyeceği çok aşikardır zaten. Ama 3000 sıralamanız var. 4000, 4500, 5000'leri yazamaz mıyız? Tabii ki yazabiliriz. 6000'leri bile yazabiliriz. Sıkıntı yok. 30 tercih hakkımız var zaten arkadaşlar. Farklı bir bölümden geçelim hemen. Yine inşaat mühendisliği. Yani 317 demiş, 293 demiş tabanla tabanı ama yine aynı vurguyu yapacağım. Bizi ilgilendiren sıralama 538 ile 2920 arasında, yani 3000, 500 ile 3000 arasındaysanız ihtimaliniz gayet mevcut. Hemşirelik bölümü, sağlık çalışanlarımızı tabii buradan yine selamlıyoruz. Hepsine minnettarız. Hemşirelik bölümü öğrencisi için 316-301 aralığı ne demiş? Yaklaşık 591, yani 600 ile 1875-2000 diyelim biz ona. 600 ile 2000 arasındaysanız yerleşme ihtimaliniz yüksek. Bu örnekler bölümsel bazda çoğaltılabilir. İşte burada bir mimarlık var. 329-304, 157 ile 1492 arasındaki öğrenci girmiş. Az önce bahsettiğim kontenjanı mimarlık 6'ymış atıyorum 8'e çıkabilir. Genelde de tabii çıkması lazım. Toplamda mesela 800'dür, 850'ye çıkmıştır, 900'e çıkmıştır. Bunları da dikkate alıyoruz. Bu makas ona göre biraz daha bizi rahatlatabilir ya da biraz daha sıkıntıya sokabilir. Bunların hepsinin sizlere bilgisini veriyoruz. Tercihlerinizi buna göre yaptırtıyoruz. %90, tabii ki %100 demek mümkün değil. Ama %90 size sağlıklı tercihlerinizi işte bu sıralamalar yaptırtacak. Biz de tabii ki bunun için tercih dönemi boyunca, çünkü son kılavuzu alıp son kontenjanları da buraya ekledikten sonra hizmetinizde olacağız. Sıralama, sıralama, sıralama diye dönem başından hazırlık yapmaya başladığımız süreçten beri tüm videolarımızda, tüm seminerlerimizde kendimizi bu kadar fazlasıyla ifade etmeye çalıştığımız nokta, olay işte budur. Bunun önemi nedir? Hazırlandınız, emek verdiniz ama tercih aşaması bu bütün hazırlığın, bütün çalışmanın bir parçasıdır ve önemli bir parçasıdır. Burada hata lüksümüz yok. Bu kadar ciddiye alıyoruz. Sizleri ciddiye alıyoruz. 2,5-3 aylık emekle karşınızdayız.